Canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Bir falda daha sizlerleyiz. Kanal üyemiz Meryem için bakıyoruz. Evet, bu da aklımdaki kişi ne durumda diyor. Aklınızdaki kişinin aklının karışık olduğunu söyleyebilirim. Kararsızlıkları var. Yollarla ilgili problemleri var. Kısa kısa belki işle ilgili yolları var çok aşırı derecede ve yollarla ilgili bir sıkıntısı var ve yolların başında da bir düşman duruyor ona. Ve yeni bir başlangıç yapmak, yeniden yeni bir yöne hareket etmek istiyor ve bağımlı bulunduğu bir şeyden de kurtulması gerekiyor burada. Böyle gözüküyor. Burada bir boğa var açıkçası. Çok gururlu, aşırı derecede egolu bir insan olabilir bu insan. Ve gurur çalıştırıyor aslında. Ve daha da önemlisi sizinle bir konuşma yapabilir bir araya gelip. Aslında bir yolun birinde de sizi düşünüyor. Sizinle gidip kendini affettirmek, sizinle konuşmak, içini dökmek ve tüm duygularını size anlatmak, açamadığı, söyleyemediği her şeyi size söylemek istiyor. Ve bunu yakın bir zamanda da yapacağını görüyorum ben. Ama yolun başında sizi kıskananlar, size engel olmak isteyen birileri olabilir. Bütün yolun başında sizi gözleyenler ve kem gözle bakanlar var açıkçası. İrili ufaklı haberleri var bu kişinin. Böyle gözüküyor açıkçası. Ve bakın burada da bir yılan balığı gibi bir balık var. Çok da güzel bir balık burada. Dileklerin, isteğin, muradın gerçek olacak diye görüyorum burada. Bir kaplumbağa var. Müjdeli haber alma, müjde, sevinç, dileklerinin olması anlamına geliyor açıkçası. Böyle görünüyor burada. Ve bu insanın başında da bir taç var. Sanki bir olayı başarıp bayağı öne çıkma, bir insanlar tarafından tanınma ve güzel işler yapma var bu insanda. Böyle görüyorum ben açıkçası, bir yükseliş var. Bunu söyleyebilirim. Ve bir de burada bir ayı kafası çıkmış. Bu da düşmanlarınızın kendi kazdığı kuyuya kendilerinin düşeceği ve siz yapılan kötülüklerden sıyrılıp kurtulacağınız anlamına geliyor. Burada bir anahtar, açıkçası bir kedi gibi yavrusuyla beraber çıkmış, size yardım edecek, sizi destekleyecek bir insanın geleceğini ve sevdiğiniz bir insanın sizi ziyarete geleceğini söyleyebilirim. Çocuklu bir insanın. Bakın burada resmen sizi düşünüyor bu insan.
Ve bazı insanları geride bırakıyor. Sadece size odaklanmış, size kavuşmak, sizinle konuşmak. Tek muradı sizsiniz burada. Bakın üstünüzde de at var ve E harfi çıkmış açıkçası. Ve sana doğru gelmek istiyor bu insan artık. Eskide kalan karışıklığı, kuruşukluğu kenara bırakıyor. Çok büyük bir balık, çok büyük bir kısmetle size gelmek istiyor burada. Size iyi davranmayanlar varsa onlara engel olacak bir insan var ve bir başarı yakalıyorsunuz. Büyük bir başarı ve dikkat çekiyorsunuz açıkçası burada. Ama çok güzel olaylar yaşayacağınızı söyleyebilirim. Mutluluk kabarcıkları var ve dileklerinizin olacağını da söyleyebilirim açıkçası burada. Ve dediğim gibi bakın burada bir atınız var. Tekrardan deniz atı diyebilirim. Ve bu deniz atı Murat demektir. Ve üç ayrı kısmetin birden size geleceğini ve bir ödül alacağınızı görüyorum ben sizi. Çok güzel bir haberiniz var dediğim gibi burada açıkçası ve bazı dedikodular duyabilirsiniz. Aslı astarı olmayan, bunlara inanmayın diyorum. Bakın kendisi burada çıkmış. Üstünde ay var. Gizlediği duygularını artık açmak ve size haykırmak istiyor. Size karşı bir suçluluk duygusu var bu insanın. Ama sizinle iletişime geçeceğini de söyleyebilirim burada açıkçası. İki vakit içerisinde diyeyim. En geç 2 hafta 2 gün içerisinde sizinle bu insan iletişime geçecek. Bunu söyleyebilirim. Ve burada bir kaplumbağa var. Dileklerinizin gerçekleşmesi, dualarınızın kabul olması, müjdeli haber, sevinçli haber var. Burada bir ayı figürü var. Dediğim gibi düşmanlarınız kendi kazdıkları kuyuya düşecekler. Size zarar vermek isteyenlerin kendi pisliğinde boğulduklarını görebiliyorum burada. Ve çok acı içinde olacaklar. Aman dileyeceklerini de söyleyebilirim sizden. Bu insanın hayatına büyük bolluk bereket geliyor. Bakın büyük bir balina var burada. Çok büyük kısmet, şanstır açıkçası ve bu insanın başında duruyor. Maddi manevi çok güzel kısmetleri var. Burada bir melek var, kanadını açmış açıkçası, melekler tarafından korunuyorsunuz. Hem de büyük bir başarı ve güzel bir başarı, ticari hayatta olsun, evlenme konusunda olsun, böyle bir teklif de gelebilir açıkçası ve burada tavuk yuvaya oturmuş, dualarınızın kabul olması, uzun süredir süren sıkıntılarınızın bitmesi ve açıkçası sıkıntıların son bulması, güzel haberler, ticari hayatta başarı, Ve güzel olaylar yaşayacaksınız. Bunu söyleyebilirim bu insanla ilgili. Ama bu insanın başına da talih kuşu konmuş görüyorum. Çok büyük bir kısmet, çok büyük bir balina gelmiş. Çok da büyük bir kısmet var aklınızdaki kişiye ve belki de size teklifle gelebilir bu insan. Yokluğunuzda sizin değerinizi daha iyi anladığını söyleyebilirim. Evet, bir bakalım. Understanding diyor burada. Anlayış, anlama, kavrama, zeki ve akıllı buluyor sizi aklınızdaki kişi. Big picture, büyük resim, büyük gelişmeler olacak hayatınızda. Büyük olaylar yaşayacaksınız ama çok büyük şeyler düşünüyor sizin hakkınızda. Yani artık bir ev kurma, yuva kurma, çocuk sahibi olma, bir araya gelme, sevgisini tam olarak gösterme var size karşı. Bunu söyleyebilirim açıkçası ve güzel şeyler yaşayacaksınız. Bakın burada Azrail, Angel of Death var, ölüm meleği, yeni başlangıç, yeniden başlama anlamına da geliyor açıkçası. Sizinle yeniden tekrar başlamak, olan sıkıntıları geride bırakmak istiyor. Ve buradan da Zadkiel, Angel of Memory diyor, Mercy diyor daha doğrusu. Merhamet meleği, merhametli olma, merhamet görme. Sizden biraz merhamet ve affedicilik, şefkat bekliyor bu insan. Biraz daha merhametli davranmanızı, ona kızmamanızı, aksine ona biraz hak vererek yaptığı hataların boşuna olmadığını söylüyor. Kıskançlıklar, düşmanlar vardı, zulüm vardı diyor size. Bakın kadehlerin içi olanı, zevkler ve hoş şeyler ruh içindir, tüm renkler benimdir diyor açıkçası size. Ve sen her şeyinle benimsin demek istiyor. Kadehlerin altılısı var. Ruh yaşamı ve yaşayanı arzular, özü Allah'tır diyor. Sizi istiyor, sizin için dua ediyor bu insan ve sizinle olmak, kendini arındırmak, iyileştirmek ve size öyle gelmek istiyor ki çok da doğal istek görünüyor burada açıkçası. Ben böyle gördüm. Bakalım bu kartlarda ne diyecek Meryem Hanım? Mesaj olarak. Ben oyu da çektik. Bir bakalım bakalım.
Ve merak ediyorum, karşımda olsaydı size ne söylerdi bu insan? Bakalım. Uzaklaşmak. Bakın burada uzaklaşmak kartı var. Siz ondan uzaklaşmışsınız, uzağa gitmişsiniz. Öyle olduğu halde arkaya bakıyorsunuz. Belki bu insan da sizden uzaklaşmış olabilir ama hala gözü sizde, sizi takip ediyor, sizi koruyor, kolluyor. Bir yerlerden haberinizi mutlaka ve mutlaka alıyor bu insan. Aranızda bir soğukluk olmuş olabilir ama tekrar barışacağınızı da söyleyebilirim. Çünkü her ikiniz de arkaya doğru bakıyorsunuz. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı. Artık ruhunu iyileştirip mutluluk kapısından girmek istiyorum diyor bu insan ve size mutluluk getirecek. Kendi ruhunu iyileştirmiş görünüyor. Burada da sihirbaz kadın ilahi gücü, iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın diyor size aklınızdaki kişi. Her şeyi yapabileceğinize inanıyor. Bakın dönüşüm var burada. Şu anda büyük bereket getirecek mutlu bir değişimden, müthiş bir değişimden geçmektesin diyor kartlar. Yani değişerek, bir öz kabullenişle, bir sevgiyle size gelecek. Cimri olduğu konularda artık cimrilik yapamayacak. Burada bakın geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmişle ilgili hayaller kurma. Bu insan sizinle ilgili hayaller kuruyor. Sizinle geçmişini düşünüyor, sizi özlüyor, sizi imgeliyor. Belki diğer yollardan da sizi bir şekilde takip ediyor. Şansı var buna ve gözlüyor sizi açıkçası. Ve karşınızda olsaydınız size demek istermiş ki sınırsız bolluğa kavuşuyoruz. Sınırsız bir bolluk geliyor aşkımıza diyor. Hayallerini gerçekleştirmek, kendimi ve başkalarını beslemek ve seni beslemek istiyorum. Seninle olmak istiyorum diyor. Senin bütün hayallerini gerçekleştirmek istiyormuş. Sınırsız bollukla dolu bir aşk vermek istiyormuş size. Böyle söylüyor. Maddi manevi de bolluk anlamına geliyor. Sizin kartınız onu baştan çıkar geldi. Bu da demek oluyor ki hayal gücü uçsuz bucaksız bir hazine. Bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ama ara ara yapacağınız geri çekilmeler hayal gücü anlam yüklemeye bayılır diyor. Onun hayal gücünü devreye sokar. Hayal gücü anlam yüklemeye bayılır. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o sizi olduğunuzdan fazlası sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir diyor açıkçası burada. Ve güzel çıktı kartınız. Onda da karşılıksız aşk, hayal kırıklığı var. Şöyle diyor sana. Şu an içinde bulunduğum durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkmuyorum. Aradığım aşkın bir yerlerde beni beklediğini ve senin beni hala sevdiğini biliyorum.
Ve hayal gücü, hayalimdeki kişiyi sıkça imgeliyorum. Enerji olarak onu çağır diyor kartlar. O da enerji olarak sizi imgeleyip sizi çağırıyormuş. Nasıl olmasını istiyorsa bunları tek tek kodlayıp gece uykuya dalmadan en son saniyelerde bile sizi düşünüp onu seni tam olarak tanımasam da diyor, ruhen bağlantıda olduğumuza inanıyorum. Ve seni bekliyorum, sana hazırlanıyorum, sevinçli, inançlı, istekli olarak bekliyorum, seninleymiş gibi yaşıyorum ama benim gelişimi olmuş bil diyor. Biz bu aşkı yürütebiliriz diyor size. Bir de ortak bir kart çekelim bakalım ne diyor. Onu kendine aşık et kartı çıktı. Önce kendimi sevmeliyim, sonra Allah'a şükretmeliyim. O seni yarattı. Sen özelsin. Allah sana ruhundan üfledi. Benim sana aşık olmam için sende olan tüm güzellikleri not almam, ikimizi pembe bir ışık balonuna alıp ve bu balonu sonra kalbime gömmem gerekiyordu. Ben bunu yaptım. Sen ve ben aşkın ta kendisiyiz diye olumlamalar da yapıyorum ve seni kendime aşık etmeye ve benimle birlikte olmaya kararlıyım, seninle olmaya diyor. Size açıkçası bir tutkusu da var. Dışarıdan izleyen, gizli gizli sizi seven bir insan bu insan. Aşkına karşılık bulamayacağına inanıyor açıkçası. Biraz korkuları var. Biraz karışıklığı var. Ya ben ona yetemezsem, ya ben ona, o bana merhamet göstermez de beni affetmezse diyor. Umarım birlikte tekrar bir araya gelirsiniz, affedici olursunuz, mutlu mesut olursunuz diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu şen kalın diyorum. Sevgilerimi yolluyorum. Hoşça kalın.